Merhaba dostlarım, serimizin yeni ve son videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu seriyi sonlandıracağız, final yapacağız. Videoya başlamadan önce arkadaşlar Discord sunucumuzu açtık. Siz de Discord sunucumuza gelip burada istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Sözü fazla uzatmadan dersimize başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir üst panelimiz var. Bu üst panelimizi önce yapacağız. Tabii ben yaptım, hızlıca size anlatacağım. Ben öncelikle üst panel diye bir panel oluşturdum ve bunun arka görüntüsünü, fotoğrafını tam alfa değerini 0 yaptım ki hiçbir şey gözükmesin, saydam olsun. Ondan sonra içinde 3 tane ikon var. Bir tanesi can ikon. Şu can ikonun size buradaki bütün ikonları ben link olarak vereceğim. Can ikonun içinde de arkadaşlar bir tane can text var. O da buranın içinde. Aynı şekilde düşman BG background diye bir ikon var. O şu arkadaki ikon oluyor, kahverengi olan. Onun içinde bir tane de ikon var arkadaşlar. Bu da düşman ikonu. Bunun içinde de düşman text'i var. O da burada düşman sayısını yazacak. Bir de para BG diye bir tane ikon var. Onun içerisinde de arkadaşlar para ikon diye bir ikon var ve onun içinde de para text diye bir text'imiz var. Bunları arkadaşlar siz de yapabilirsiniz zaten. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bir de bitti panel ve kazandı panel adında iki tane panelimiz var. Set aktifleri false. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi sadece bitti panel yazıyor. Oyun bitti yazıyor. Bir de kazandı panelimiz var. Onda da oyunu kazandın yazıyor. Tabi siz buraya butonlarınızı eklersiniz. İşte tekrar oyna veya işte ana menüye dön falan diye. Bitti panelde de aynı şekilde tekrar oyna, ana menüye dön, oyundan çık gibi butonlar ekleyebilirsiniz. Onları anlatmayacağım. Zaten onlar her yerde aynı olan şeyler. Bu yüzden arkadaşlar bunları geçeceğim. Şimdi kodlarımıza geliyoruz. Önce yönetici kodumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şuradan ekranı büyüteyim ben. Yazıları büyütüp geliyorum. Evet arkadaşlar, fontunu büyüttüm siz de net görebilirsiniz diye. Bu arada Visual Studio artık kullanmıyorum. Visual Studio Code'a geçtim. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada biliyorsunuz Public Game Object vardı. Org 1 bu zemin diye. Buraya bitti panel ve kazandı panel diye iki tane yeni Game Object oluşturduk. Daha doğrusu yeni değişken oluşturduk. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Public int can, düşman sayısı, bir de toplam düşman sayısı diye 3 tane yeni değişken oluşturduk. Bunun can bizim düşmanlar her geçtikçe, kalemize yetiştikçe düşecek olan canımız. Düşman sayısı, oyunda kaç tane düşman oluşacak? Mesela ilk sahnede 10 tane düşman oluşturacaksınız. İkinci sahnede 20 tane düşman diye bunu değişken olarak belirledim. Bir de toplam düşman sayısı var. Bu da bizim öldürdüğümüz düşman sayısı, bir de kalemize ulaşan düşman sayısının toplamı arkadaşlar. Bu ne için var? Bu da oyunu bitirip bitirmediğimizi belirleyecek. Yani eğer biz toplam düşman sayısı kadar düşman öldürürsek veya bu kadar düşman bizim kalemize ulaşırsa oyunu kazandı olarak sayacağız. Bunu şimdi kodunu yazarken daha iyi anlayacaksınız. Bir de arkadaşlar textlerimiz var. Public text diye. Bunun da yazabilmeniz için buraya Unity Engine.ui'yi eklemeniz lazım. Eğer bunu eklemesiniz zaten şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi text'te direkt hata oluştu. O yüzden bunu da eklemeniz lazım. Burada da arkadaşlar can text var. Düşman sayısı text var. Bir de para text var. Bunları da burada gördüğünüz gibi can text'imiz burası, düşman text'imiz burası, para text'imiz de burası. Bunlar şöyle göstereyim. Mesela can text burada. Bunu yöneticinin içine yazdığımız için can text'i buraya koyacaksınız. Düşman text'i buraya, para text'i buraya, bitti ve kazandı panellerini de buraya koyacaksınız arkadaşlar. Bunları yazdıktan sonra şöyle geliyorum. Update içinde arkadaşlar if eğer can sıfırdan küçük ise veya sıfıra eşit ise yani bu ne demek? Bizim 10 tane canımız var ya. Şöyle göstereyim. 10 tane canımız var. 10 tane düşmanımız buraya gelirse, yani kalemize saldırırsa canımız 0 olacak. 0 olursa ne olacak? Öncelikle bitti panel set active true olacak. Yani bitti panelimiz açılacak. Bir de time nokta time scale 0 olacak arkadaşlar. Yani oyun durdurulacak. Zaman sıfıra eşitlenecek. Biliyorsunuz bunu 0 yaparsanız duruyor. 1 yaparsanız normal akışında ilerliyor. 2 yaparsanız 2 kat hızlanıyor. Bunu mesela 0 şöyle yapayım, 0.5f yaparsanız yani 0.5 hızında oluyor. Böyle düşünebilirsiniz. Bir normal akışında, 0 durdurma, 2 2 katı gibi düşünebilirsiniz. Bir de arkadaşlar if toplam düşman sayısı küçükse veya eşitse 0'a bunu kazandı paneli set aktifini true yapacağız. Bir de time scale'i 0 yapacağız. Yani oyunu yine durduracağız. Toplam düşman sayımız 0 ise oyunu durduracağız. Tabi burada arkadaşlar start'ın içinde şöyle bir şey yapacağız. Canımızı 10 diye belirleyeceğiz. Toplam düşman sayımızı da düşman sayısı olarak belirleyeceğiz. Niye peki böyle bir şey yapacağız? Mesela şöyle göstereyim. Yöneticide örnek veriyorum. İlk sahnede biz 10 tane düşman olmasını istedik. Pardon. Oyunu başlatınca şurayı kapatayım. Oyunu başlatınca görüyorsun düşman sayımız 10 oldu. Ama ikinci sahnede mesela daha fazla düşman gelmesini istiyoruz. Bunu 20 yapacağız. Başlatınca da burada 20 olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunları da yaptıktan sonra bir de düşman sayısı text. Burada belirlemiştik ya arkadaşlar, düşman sayısı text. İşte bunu Nokta text, yani bunun textini düşman sayısı, buradaki düşman sayısı nokta toString. Bu toString de düşman sayısı normalde integer bir değerdi. Bunu text'e çevirebilmemiz için sonra toString yazıyoruz. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Biz buraya düşman sayısını mesela 10 girdik ya. Oyunu başlattığımızda, start ettiğimizde buradaki düşman sayımız, hatta şöyle büyüteyim, başlamış yapayım, durdurayım. Buradaki düşman sayımız arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 oldu. Biz bunu eğer 20 yaparsak, şöyle 20 yaparsak ve başlattığımızda düşman sayımızın 20 olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunu oraya yazdırıyoruz. Bir de para text nokta text, yani para text var değişkenin textini para nokta toString yapacağız. Bu da aynı şekilde yöneticide belirlediğimiz parayı buraya yazdırmamızı sağlıyor. Görüyorsunuz 200 olarak paramız gözüküyor. Daha sonra arkadaşlar bunları da yazdıktan sonra düşman oluştur diye bir kodumuz vardı, fonksiyonumuz vardı. Ve şu düşman oluştuktan sonra, her düşman oluşturduktan sonra düşman sayımızı bir tane düşüreceğiz. Düşman eksi eksi yapıp bir tane düşüreceğiz. Ve şu düşman sayısı text'i de düşman sayısına eşitleyeceğiz. Mesela 10 tane başlangıçta var. Bir düşman doğdu, 9 tane olacak ve onu üstte yazacak. Sonra 8 olacak, o üstte yazacak. Bunu da hemen test edelim. Şöyle başlayalım. 20 tane var. Bir düşman doğdu, 19 kaldı. Şimdi bir tane daha doğacak. İşte 18 tane kaldı. Böylelikle onları kaç tane düşman doğacağını ve her doğdukça bir tanesinin düştüğünü göreceğiz. Daha sonra düşman kodumuza geliyoruz arkadaşlar. Burada da şurada ölme yeri vardı ya. Mesela düşmanlarımız ölme yerine değerse, o da şurada göstereyim. Şuradaki ölme yerimize değerse olacak şeyleri yazacağız. Burada da öncelikle yönetici nokta candan bir tane düşüreceğiz. 10 canımız vardı, 9 can olacak ve yönetici nokta can text'tenin text'ini yönetici nokta canın cana eşitleyeceğiz toString olarak. Burada 10 canımız vardı. İşte biri oraya değdi, can 9 oldu ve bunu üste yazdırdı. Sonra bir daha değdi, 8 oldu ve onu yine üste yazdırdı. Bir de yönetici nokta toplam düşman sayısından da bir tane düşüreceğiz. Şimdi bunu niçin yapıyoruz arkadaşlar? Kafanız karışmasın. Şöyle düşünün. Mesela bizim 20 tane, şunu büyüteyim anlatayım. 20 tane düşmanımız burada oluştu arkadaşlar. Ve bunun 2 tanesi bizim şeye gitti. Adı ne? Kalemize saldırdı. Canımızı düşürdü. Bizim kaldı burada 8 tane canımız kaldı ve 18 tane düşmanımız var. Bu 18 tane düşmanı da öldürdüğümüzü varsayalım. İşte bu 18 tane düşmanı Sayacağız. Artı o 2 taneyi sayacağız. Ne oldu? 20 tane oldu. Böylelikle bütün canlarımız bitmediği için, sadece 2 tane gittiği için ve geriye kalan bütün düşmanları da öldürdüğümüz için oyunu kazanmış olacağız. Bu ne zamana kadar sürecek? Ta ki canımız bir kalana kadar. Mesela 9 düşman geçti. Geriye bütün 11 tane düşmanı öldürdük. Yine kazanacağız. Niye? Çünkü canımız hala 1. Ama 10 tane düşman geçti. 10'unu öldürdük. Veya işte 10 tane düşman geçti. Diğerlerini daha öldüremedik. O zaman oyunu kaybetmiş olacağız. O yüzden toplam düşman sayımız 0 olmadığı sürece oyunu kazanamayacağız. 0 olduğunda da oyunu kazanmış sayacağız. Bu yüzden buradan her biri geçtiğinde, her bir kalemize ulaştığında bir tane toplam düşmanı düşüreceğiz. Zaten 20 tane oluşuyor. 10 tanesi geçince zaten ölmüş olacağız. Canımız kalmayacak. O yüzden oyunu kaybedeceğiz. Ama 10 tane geçmediği sürece ve geriye kalan bütün düşmanları da öldürdüğümüzü saydığımızda oyunu kazanmış olacağız. O yüzden burada her kalemize ulaşan bir tane toplam düşman sayısını da düşürüyoruz. Zaten düştükten sonra da o düşman, yani o kalemize ulaştıktan sonra da o düşman ne oluyordu? Siliniyordu. Bu da RAM'de yer kaplamasın diyeydi. Daha sonra arkadaşlar hatırlarsanız burada şu anki canımız 0 olunca diye bir şey oluşturmuştuk. Bu ne arkadaşlar? Bu da bizim canımız 0 olursa o zaman da ne olacak? Düşmanımız ölecek zaten. Düşman durmadan hasar alıyordu ya tanklarda. Peki canımız 0 olunca düşman ölüyor. Başka ne oluyor? Öncelikle yönetici nokta paraya kazancı ekliyoruz. Zaten bu kazancı önceki dersten yapmıştık. Daha sonra yönetici nokta para tekstine yönetici nokta para yazıyoruz. Çünkü burada mesela 25 para kazandık diyelim bir orku öldürdüğümüzde. O parayı yönetici paraya ekliyor. Bir de üst tarafa o para kısmına yazdırıyor. Bir de her düşmanı öldürdüğümüzde toplam düşmandan bir tane düşürüyoruz. İşte buradan mesela 15 tane öldürdük. Buradan 20 idi. Düşman sayısını startta eşitliyorduk ya. 20 idi. 15 tane öldürdük. 5 tane kaldı. 5 tanesi de mesela diyelim ki geçti. 5. Burada da 15, 20. Toplam 20'den 20 çıkarınca 0 olacak. Oyunu kazanmış olacağız. Zaten can 0 olunca da düşmanı silecektik. Şimdi bunları da kaydettikten sonra oyunumuza dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu durdurayım. Bunu da maksimize'den çıkartayım. Şimdi hatırlarsanız burada bir tane butonumuz vardı, silme butonu. Ben bunu biraz düzenledim. Şöyle yapalım. Buradan tank panelini önce kapatayım. Burada silme butonu var, tank sil diye. Buna ben bir tane ikon ekledim. Yine bunu da aynı şekilde size vereceğim. Bir de bir tane Box Collider 2D ekliyorsunuz. Bunu hatırlarsanız tank paneline de eklemiştik. Bunu eklemeyi unutmuştum. Bunu da ekliyorsunuz. Şimdilik tank panelini yine açayım. Şimdi arkadaşlar butonlar kodumuza geliyoruz. Butonlar kodunda hatırlarsanız tank sil diye bir tane neyimiz vardı? Fonksiyonumuz vardı. Öncelikle destroy seçilen tankı siliyorduk o butona tıklayınca.
Daha sonra o butonun altındaki radarın silah zeminine true yapıyorduk ki bir daha tıklayabilirim. Silme butonu set active false yapıyoruz. Bunu arkadaşlar şeyde de yazmıştık. Silah kodunun içinde update'e hatırlarsanız burada onu yazmıştık, silme butonunu. Onu buradan siliyoruz arkadaşlar. Onu artık buraya yazıyoruz. Bir de tankı silince yönetici nokta para artı 25 yapıyoruz. Bu da tank 1 için. Tabi siz buraya kazancı ekleyeceksiniz arkadaşlar. Aynı şekilde mesela tank 1 ise ona kazanç mesela 25 diyeceksiniz ama tank 2 ise mesela kazancına 50 yapacaksınız. Bu size kalmış. Ben şu anda sadece bir tank üstünde test ettiğim için 25 ekliyorum. Siz yine aynı düşman kazancını ayarladığımız gibi tanklarda da ayarlayacaksınız. Bir de bu parayı yine üstte yazdıracaksınız arkadaşlar. Başka bakıyorum herhangi bir değişikliğimiz var mı? Baktığım kadarıyla arkadaşlar bir değişiklik yok. Dediğim gibi yönetici kodundan şurada if düşman sayısı büyükse sıfırı eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Burada mesela 20 tane düşmanımız var. Her düşman oluştukça bir tane eksiliyor. Sıfır olunca bir daha düşman oluşmayacak. Yani o şeyde adı ne? O sahnede 20 tane düşman hedefimiz var ve biz 20 tane düşmanı oluşturduk. Artık daha fazla düşman oluşmayacak. Şu 20 tanesinde öldürürsek veya canımız sıfır olmadan mesela 1 kalsa bile 9 tanesi geçse bile geriye kalan 11 tanesini öldürürsek oyunu kazanacağız. O yüzden burada düşman sayımız sıfırdan büyük olduğu sürece düşman oluştur. Sıfırdan eğer küçük ise veya sıfıra eşit ise artık düşman oluşturma. Bunu da düşman sayısını düşürüp yine düşman sayısı tekstini düşman sayısına eşitliyoruz. Şimdi arkadaşlar test edelim. Şöyle adım adım anlatacağım. Görüyorsunuz. Şunu büyüteyim. Şimdi 20 tane düşmanımız vardı yöneticide. 20 tane düşmanımız vardı toplam düşman sayımız. Düşman sayımız. Toplam düşman sayımız da burası 20 olduğu için 20'ye eşitlendi. Yani 20 tane düşmanı öldüreceğiz ve 20 tane düşmanın bir kısmını öldürüp diğer kısmını da canımız bitmeden geçmiş olacaklar. Yani canımızdan az geçmiş olacaklar. 9 tanesini geçerse bir tane canımız bile kalsa diğer geriye kalan bütün düşmanları öldürürsek oyunu kazanacağız. Şimdi devam edelim. Hatta şuradan şöyle yapayım arkadaşlar. Bir saniye. Şunu kapatayım. Şöyle görelim. Şimdi düşman burada oluşuyor. Görüyorsunuz düşman oluştukça burada düşman sayımız düşüyor. Bekleyelim. Birkaç tane geçsin.
Gördüğünüz gibi şurada şey var. Siz bu arada arkadaşlar buraya bir buton ekleyip eğer o butona tıklanırsa time nokta time scale'i 2 yapabilirsiniz. Tekrar tıklanırsa yine 1 yapabilirsiniz. Bu şekilde şeyler daha hızlı geçer. Düşmanlarımız daha hızlı geçer. Yani oyunu hızlandırırsınız. Bekliyoruz. Şu an 10 canımız var. Ve daha 15-14 tane düşman gelecek. Bakın buradan biri geçti, 9 canımız kaldı. Geçsinler arkadaşlar. Önce bir kaybettim panelini görelim. Ben burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canımız 0 oldu. Oyun bitti panel çıktı ama şurada bir hata var. Hemen ona bakacağım. Oyunun orada düşmesi lazım. Aa, bunu gösterirken 0 olarak 1 olarak şey yaptım. 0 olacak arkadaşlar. Bu 0 olunca zaten şey oluyor. Oyun duruyor. Az önce <laughs> size anlatırken hatta hemen şurayı 1 yapalım. Canımızı 1 yapalım. Şuradan 1 yapmam lazım arkadaşlar. Bir saniye. Start'ta canımızı 1 yapalım. Bunu hemen göstermek için. Gördüğünüz gibi canımız 0 oldu ve oyun bitti dedi. Bu arada oyun da durdu. Bakın artık hiçbir hareket etmiyor. Az önce burada 10 yazdığına bakmayın arkadaşlar. O şundan kaynaklanıyor. Burada 10 yazıyor diye. Bunu direkt sıfırlayabilirsiniz. Zaten oyun başladığında şöyle yapayım. Burada arkadaşlar bir şey yazmayı unutmuşum. Onda can text nokta text'imiz eşittir can nokta toString diyelim. Oyun başladığında da canımız kaç ise onu üstte yazsın diye. Ya gerçi siz buraya 10 diye belirleyeceğiniz için hani değiştirmeyeceksiniz. Ben şu an test için şu an mesela canımız 1, 1 yazdı. Hızlandırıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar canımız 0 olduğunda buradaki düşmanlarımız donuyor ve bitti paneli açılıyor. Siz buraya butonlarınızı koyabilirsiniz. Tekrar oyna diyerek bu sahneyi tekrar yükleyebilirsiniz. Aynı şekilde işte ana menüye dön diye de butonlar ekleyebilirsiniz. Şimdi değiştirdiğimiz şeyleri düzeltelim. Bunu 10 diye değiştirelim. Buradan da yöneticiden bakalım. Herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Bunu da 10 yapalım arkadaşlar. Bir de oyunu kazanma ve sildiğimiz tankların parasını görelim. Şimdi oyunu başlatıyorum. Bunu artık büyük olarak görelim. Şimdi buraya tanklarımızı diziyorum. 4 tane tank dizdim. Gördüğünüz gibi paramız sıfırlandı. Burada da istediğimiz tankın panelini görebiliyoruz zaten. Düşmanlarımızın canı düşüyor. Paramız 0. Tank öldü 25 geldi. Düşman öldü 25 geldi. Ve burada yine bir hata. O da şu arkadaşlar. Butonlara geliyoruz. Ve start'ın içinde silme butonu set active false zaten. Niye çalışmadı? Oyunu başlatalım. Tıklayalım. Arkadaşlar silme butonuyla ilgili bir hata vardı. Yanlış yapmışım herhalde. Biz silah kodunda update içinde şu butonlar nokta silme butonu set active'ini false'u silmiştik ya. Onu silmeyeceğiz. Ben sadece şeyi düşündüm. <laughs> Hata yapmışım. Sadece burada tankı tıkladıktan sonra sile basarsak silmeyi kapatıyordum da. Mesela şöyle bir durum var. Oyunu başlatayım. Biz mesela tank koyduk. Buraya bastık tamam ama silmedik. Buraya basınca bunu kapatmayı ben akıl etmemiştim. Gözümden kaçmıştı. Şimdi onu düzelttik. Aynı şekilde ne yapacaksınız? Silah kodunun içinde yönetici dolu eğer false ise butonlar nokta silme butonu set active false yazacaksınız. Şimdi oyunu bir daha başlatalım. Şuraya tanklarımızı koyuyoruz 4 tane. Paramızın yettiği kadar. Görüyorsunuz can düşüyor. Öldü. Bir canımız 25 lira para bize verdi. Aynı şekilde yine öldü. Sonra mesela buna paramız yetmiyor. Basamıyoruz. Buna paramız yetiyor artık. Şuna bastık. 50 liramız gitti. 25 liramız kaldı. Görüyorsunuz. Ölüyor. Mesela şu an 75 liramız var. Şunu sildik. Gördüğünüz 100 oldu. Şunu sildik. 125. Şunu sildik. Her sildiğimizde 25 veriyor. Bu şekilde ne oldu? Paramızı bize geri verdi. Aynı şekilde yine dizebilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar oyunumuz da tamamlanmış oldu. Tabi basit şeyler kaldı. Ses ekleme gibi, işte ana menü yapımı, pause yapımı, pause menü yapımı. Bunlar kolay şeyler arkadaşlar. Bu yüzden anlatmama gerek yok. Yine de sizin kafanıza bir şeyler takılırsa Discord sunucumuza gelip bunları sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar size yardımcı olurum. Bu seride bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizin desteği, yorumları bana güzel motive oldu. İşlerimin yoğunluğundan dolayı arkadaşlar maalesef sık sık video atamadım. Bir yandan çalışıyorum. Aynı şekilde biliyorsunuz Market Simülatör oyununu geliştiriyorum. O yüzden ne oldu? Bu şekilde oyunu kazandığınız panel de çıktı. Düşman sayımız 0 oldu. 7 canımız var. 3 düşman geçti. Geriye kalan 17 tane düşmanı da öldürdüğümüz için oyunu kazandık. Yani canımız bitmeden bütün düşmanlar sahnede bitti. Belirlediğimiz düşmanlar sahnede bitti. Arkadaşlar yine diyorum, hepinize bu seride bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.